Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili oya sever takipçilerimiz. Herkese selam ve saygılarımızla. Evet, Cenk Yazma'nın yine çok güzel bir yazmasıyla bugünkü videomla karşınızdayım. Evet, e, yazmamızın tamamı desenli. Şöyle birazcık göstereyim size. Sonra ipliklerimize geçelim. Çok güzel değil mi? Mis kokulu bir de. Şahane kokuyor. Bu renkleri seviyorum. Evet, e, bu güzel yazmamıza kolayca yapabileceğiniz e, ve kolayca da kullanabileceğiniz, ütüye de çok yatkın güzel bir sıra oya çalıştım arkadaşlar. E, şimdi bu oyamı neyle çalıştım? Hangi marka ve renklerle çalıştım? Bir bakalım. Evet, olmazsa olmazımız e, zemin rengi birebir e, yüz otuz yedi altın başak ile şöyle bakalım zürafasını çalıştım. Evet, çiçeklerimin kök yapraklarını iki yüz elli bir güzel bir kahve telve rengi ile çalıştım. Üç rengimiz var toplam. Ve turkuaz yeşil yüz otuz üç yine altın başak. Üç rengimizin üçü de altın başak arkadaşlar. Şimdi oyamızın yapımına geçeceğiz ama geçmeden önce e, sağ üst köşede e, zil butonu var arkadaşlar. E, oraya dokunarak tüm videolar olarak e, işaretlerseniz çalışmalarımızdan ilk haberdar olanlardan olursunuz. Ve beğendiyseniz eğer videonun sonunda e, videoyu e, lütfen iğne oyası gruplarınızla, arkadaşlarınızla ve sayfalarınızda paylaşabilir misiniz? E, ayrıca da yorumlarınıza şimdiden teşekkür ederiz. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, yazmamıza uygun önce çalıştığım örneğimi şöyle bir gözden geçirelim. Evet, uyumlu değil mi? Şimdi oyamıza geçelim. Kolaycacık. Bu aralıkları ben e, uygun gördüm. İki çiçek arasında, iki örnek arasında e, boşlukta yedi zürafa geçeceğiz arkadaşlar. Başlangıç ve bitiş olarak her zaman söylediğim gibi dokuz gözenek üzerinde bitiriyoruz. Yine Dokuzuncudan başlıyoruz. Sayalım. Başlangıç ve bitiş olarak sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Bir gözenek içerisine üç kirpik çalışıyoruz. Çok uzun olmasın ama kısa da olmasın. Sonra gözeme yapalım. Gözemeye gerek yok aslında. Çünkü ikinci sırada örneği kuracağım. İlk gözeneğe geriye dönerken, yani gözeme yaparken ilk gözeneğe düğüm atıyorum. Sonra geriye adımlayarak iki gözenek elde edeceğim. Buraya gelince buradaki ipliğimizin ucunu da iğnenin üzerine alalım. Dışarıya çıkmasın. Çünkü çakmak kullanmıyoruz biliyorsunuz. Çok nadir kullanırım. Evet. Böylelikle iplik ucum hiçbir şekilde belli olmuyor. İlk gözeneğimin içerisine bir tane boş düğüm yapıyorum. Yani gözeneksiz zürafa. Düğümü düğümün yanına. Bunun nedeni yaprağımın çok aşağıya doğru e, çekilmemesi ve çiçeğe dokunmasını sağlamak için. Yaprağımız arkadaşlar iki ile başlıyor, dörde kadar çıkıyor. Sonra eksiltmeye başlıyoruz ve üç, iki, bir, sıfır da bitiriyoruz. Başlayalım bakalım. Tek sarım olsun iğneye, kalın olmasın. Bazen çift sarımları çiçeklerin kökünde kullanıyorum dik dursun diye. Çünkü iki düğüm üst üste, iki sarım üst üste gelince e, orada kalın bir doku oluşuyor. Bir taraftan da elime bakın. ikiden üçe geçiyoruz. Sonda ve başta aynı gözenek içerisine yine Gözenek çalışarak arttırmayı elde ediyoruz. ikiden üçe tekrar gözeme yapıyorum. Tam boşluktan alın. İplik katlarından almayın. Bu çok önemli. Aksi halde çekince tüm gözenekler büzülür. Ve arttırma bitti. Şöyle de bir düzeltelim. Şimdi arttırmayı durduruyorum. O kendiliğinden eksilecektir. Var olan göze-, gözenekleri ördüğümüzde iki gözenekten bir gözenek elde ettiğimiz için üç, dörtten üçe, üçten ikiye, ikiden bire, böylelikle yaprağımız sivrileşecek. iki ve son gözeme, buna sıfırlama diyoruz. İğne uçlu yapraklar. Kahverengi ipliğimi burada sonlandırıyorum. Burada iki gözeneğim var. Diğerine de turkuaz ipliğimle altı kirpik ile çiçeğimi başlıyorum. Birazcık uzunca olacak bu kirpikler. üç, dört, beş ve altı. Kolay örnek sevenler için arkadaşlar.
Gözleme yapmıyorum. Yine arkaya çalışarak geriye doğru gidiyorum. İğne dantelinde çalıştığımız gibi. Gözlemeli gözlemesiz iki tekniğimiz var biliyorsunuz. İğne oyasında işlem olarak çok tabii ki var da ama evet, ipliğimin ucunu yine iğnenin üzerine alıyorum. Yine iplik ucunu kaybetmek istedim ve iyice sıkıştırıyorum. İpliğimi dibinden temizliyorum. Evet, e, ilk gözeneğimin içerisine gözemeli kirpik yapacağım. Yine uzun. Yanındaki gözeneğe geçiyorum. İniş ipliklerimi ne bol ne dar. Hafif bombe yeterlidir. Aynı yuvaya dikkat edeceğiniz en önemli şey kirpiklerin aynı boy olması. Yanına geçiyorum. Yanına geçiyorum. Buraya beşinciyi yapacağım. Yanındaki beş ve son. Ne yaptık? altı kirpikten kalan beş gözenek. Bir tane eksildi.
Ve sonunda kendi yuvasına iniyorum ve burada mühürleme yapıyorum. Şöyle bir düzeltelim. Arkadan düzeltelim arkadaşlar. Ütüyle toparlanacak. Biliyorsunuz polyester iplikler, suni ipek dediğimiz ipek iplikler haricindeki polyester iplikler arkadaşlar sıcağı görünce bir tık küçülürler. O yüzden o küçülme paylarını da düşünerek ona göre gözenek boylarımızı yapacağız. Bakın ne kadar küçülmüş. Evet, ne yapıyorduk ama ütü yaparken? Ben bez kullanmıyorum artık. Kağıt havlu kullanıyorum. İstediğiniz kadar sıcak ütüyü kullanabilirsiniz. Asla ve asla yanmaz ve parlamaz. Evet, örnek uygulamamız bu şekilde. Şöyle bir bakalım. Henüz ütülemedim. Evet. Şöyle koyalım, uyumluyla da karşılaştıralım. Umarım beğendiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, ve bu güzel yazmalarımızı, görsellerini ve oyamızın da fotoğraf görselini e, nereden görebiliriz? E, Cenk Yazma, Instagram, Cenk Yazma, Facebook, e, buralarda görselleri görebilirsiniz. Paylaşımlarımızı ve yazmalarımızın diğer renklerini de yine sayfalarımızda görebilirsiniz. Satın almak için de her iki sayfadan iletişim kurabilirsiniz. E, fakat satın almalar benim yazmam nokta com internet sitemizden e, gerçekleşiyor. Siparişlerinizi oradan verebilirsiniz. Evet, e, Benim Yazmam YouTube kanalından da ben Nerminleri e, Cenk Yazma adına ve Benim Yazmam adına hepinize iyi günler diliyoruz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bay bay.